Alişer û Zarife Xatune ceme. Ewe yîne ra pîya Saan Ağay, Sey Uşenî, Îvîsê Sey Kalî, Hemedê Cibraîlê Kejî, Ali.
Sevgili hemşehrilerimiz, değerli konuklarımız, bu gece bizi yalnız bırakmadığınız için hepinize teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Değerli dostlar, öyle bir coğrafyanın çocuklarıyız ki tarihlerden beri topraklarımız işgal altında. Biz her ne kadar buna karşı direngenlik gösterdiysek maalesef zalimler hep bizi yok etmeye çalıştılar. Ama şunu bilmeleri gerek ki Dersimler dünden bugüne asla ve asla diz çökmeyecek ve çökmeyeceğiz. Şöyle bir coğrafya düşünün. yüz yetmiş altı tane maden projesi. Bunun yüz yirmi tanesi, e, bunun yüz proje, proje halinde bitmek üzere. otuz beş tane baraj coğrafyasıyla, kültürüyle, inancıyla, yozlaşması, yozlaştırılmasıyla Dersim işgal altında. Bize siz misafirsiniz diyorlar. Oysa o topraklar bizimdi. O ormanları bizler yetiştirdik. Biz şuna inanıyoruz ki bu topraklara mutlaka mutlaka bir gün barış gelecek. Viran olan köylerimize yeni baştan tekrar ocaklarımız düşecek. Dağlarımıza yeni baştan çoban ateşleri yanacak. Genç kızlarımız yeni baştan aşk hikayeleri yazacaklar. Ve ninelerimiz yeni baştan torunlarına hikayeler anlatacaklar. Ve bu topraklara mutlaka mutlaka barış gelecek. Bu topraklarımız kazanacak, bizler kazanacağız, halkımız kazanacak ve barış kazanacak. Hepiniz tekrar hoş geldiniz.
Bu baskıcı ortamda emek, eşitlik ve adaletten yana tüm çevrelerin, tüm politika sahiplerinin mümkün olan en geniş ittifakı oluşturarak bir araya gelmesi elzemdir. Önemli üzerinde durulması gereken diğer bir konu ise sınırlarımız dahilinde ve yakın coğrafyamızda yaşanan savaşma ve çatışma halidir. Dünya ekonomik buhranından bugüne savaş ve çatışmaların dünyaya dayattığı tek şey açlık, ölüm, sürgün ve gözyaşı olmuştur. Savaş karşıtı olmak, ülkemizde ve dünyada barışı talep etmek insan olmanın gereğidir. Bu noktada sorumluluk sahiplerini bu değerlere sahip çıkarak çözüm odaklı politikalarda ısrar etmeye, tüm emek ve demokrasi güçlerini de barış çabalarına aktif destek olmaya davet ediyoruz. Sevgili konuklar, değerli Dersimliler, siyasi parti ve sivil toplum temsilcileri son söz olarak dünya ve ülkemizde önümüzdeki dönemde çok ciddi gelişmelerin olacağı, yeni bir ekonomik ve siyasal düzen oluşacağı yaşanan gelişmelerden anlaşılmaktadır. Geçmişten bugüne ısrarla ötekileştirilen inancı, dili, kültürü, kimliği nedeniyle horlanan, baskı ve işkencelere uğrayan, hak ve emek mücadelesinde ısrarla saf tutan aydınlık bir gelecek, eşit, adil, özgür bir vatanda kaygı duymadan yaşamak isteyen herkesin, politika sahiplerinin, toplum, toplumları zaman geçirmeden gerek ülkemizdeki gelişmeler, gerekse dünyada yaşanan gelişmelere karşı emek, demokrasi ve özgürlük cephesinin genişletilmesi, kararlılıkla mücadele etmesi gerekmektedir.
Apo Süleyman, Apo Süleyman, ma bi xêr dîti xêr ama. Haydar nevay seri hinama. Apo Süleyman, Xalo Süleyman, Xalo Süleyman. Haydar nevay seri hinama. Apo Süleyman, Xalo Süleyman, Xalo Süleyman.
Oye Munzur berzo çıxa dumano. Şu perzike xo keşren dano. Düzgün baba qeyçini vano. Çay Heyderê ma de be Xızır Xızır. Düzgün baba qeyçini vano. Çay Heyderê ma de be Xızır Xızır. Ya Xızır.
PİR Haber Ajansı PİRHA'ya derneğimize verdiği emeklerinden dolayı teşekkür ediyoruz.
Ersin burada, Ersin'i çağırıyoruz. Ersin yoldaşı.
Bence benim vermem lazım.
Ses.